Bugün 25 Kasım. Kadına yönelik şiddete karşı sesimizi yükseltiyoruz. Çünkü ülkemizde milyonlarca kadın hala şiddetin gölgesinde yaşamaya zorlanıyor.
Şiddet bir öfke değil, bir hak ihlalidir. Bir kadının özgürlüğüne, yaşamına, onuruna yapılan en ağır saldırıdır.
Evde, işte, okulda, sokakta. Fiziksel, psikolojik, ekonomik, dijital. Şiddet her yerde.
Ve biliyoruz ki en çok sessizlik büyütüyor şiddeti. Bir kişinin sessizliği bir başka kadını etkiliyor.
Bu yüzden bugün 25 Kasım'da bir kez daha dur diyoruz. Çünkü şiddet kader değildir. Önlemek için görmek, duymak, harekete geçmek gerekir.
Kadınların yaşam hakkını korumak hepimizin en temel sorumluluğudur. Çünkü adalet ancak eşitlikle mümkündür. Kadınların güvende, eşit ve özgür yaşadığı bir ülke için mücadelemize kararlılıkla devam edeceğiz. Bugün 25 Kasım'da bir kez daha haykırıyoruz. Kadına yönelik şiddete karşı hep birlikteyiz. Asla yalnız değilsiniz. Ve biliyoruz ki bu mücadelede yolumuzu aydınlatan en güçlü adımlardan biri İstanbul Sözleşmesi'dir. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.